Siz hazır bekleyin. Gürültü çıkarsa acele gitmemiz gerekir.
Tamam abi, bekliyoruz.
Engin'e sıkmışsın.
Gıyas sana ihanet etse yaşatır mısın? Karnını doyurduğum it benim sözüm yerine başkasını dinledi.
Ne yaptı peki?
Senden aldığı emirle Esra'yı ateş etti.
Ha. Sevgilin yine kaçıyordu yani.
Hepsini sen planladın.
Enteresan. Kadını kaçırttım. Sonra da kovaladım.
Tam senin yapacağın savaş planı. Başka türlü Esra'yı suçlayamazdın.
Bu işte benim parmağım var yani, öyle söylüyorsun.
Evime yerleştirdiğin hain karımı öldürmek için arkasından ateş etti. Daha ne olacak? Ben de o parmağı kestim. Esra'dan uzak dur. Bu benim meselem.
Mesele ortadan kalktı o zaman. Çünkü Engin attığını vurur.
Dua et öyle bir şey olmasın. Eğer Esra'ya bir şey olduysa kimseyi tanımam.
Çapından büyük laflar etme.
Sen de arkandakilere fazla güvenme. Bir lafımla her şey değişir. Neler çevirdiğini biliyorum.
Ne biliyorsun?
Benim adım Doğan. Görürüm, duyarım. Çocuk kaçakçılığı işinden yukarının haberi yok değil mi?
Lafa bak. Üç kuruş para için kendimi riske atar mıyım?
Para mesele değil. Bu yolla kurduğum bağlantılar
İşlerime burnunu sokma.
geçti. Mermi tüfekten çıktı. Artık girmez Nizam.
Sen ne demeye çalışıyorsun Doğan?
Seni o koltuğa çiviyle çakacakları kadar çok şey biliyorum Nizamettin. Eğer kendi rızanla oturduğun yerden kalkıp o koltuğu bana bırakmazsan hesap verdiğin yerler her şeyi öğrenir.
Bir emrin var mı abi?
Şunun karısının iyisini, iyisini getir. Bitmedi! Evine girip kadını kaçıran yürek yemiş delikanlıyı da bul.